Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kum boncuklu oyamı paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz olursanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Allah'ım tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Allah'ım hayırlı, sağlıklı, sıhhatli oruçlarımızı tutmayı nasip eylesin kurban olduğum Allah. Şu hastalığımızı da başımızdan def eylesin ya Rabbim. Buradan arkadaşlar baştan başlanışını göstermek istedim size. İpimi düğümleyip önceden altının tığ battı yapıyoruz arkadaşlar. Tığ battısını yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ipimi düğümledim buraya. Oradan tekrar şöyle çok fazla uzun da değil, kısa da değil bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Buraya on tane zincir çekiyorum. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın on tane zincirimi çektim. Örümceğimizi yaptığımız oraya biraz biraz zorlanıyor arkadaşlar. Bu şekil geçirdim. Yine on tane zincir çekiyorum. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere arkadaşlar tekrar batıyorum. Bura biraz zorluyor arkadaşlar. Burayı biraz daha gevşek alalım. Bu şekil. Bakın bu şekil yapıyorum. İki tane. Oradan yine aynı boylarda örümceğimi yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma geçiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekil. Şimdi aynı yine bir tane örümceğimi aynı şekilde yapıyorum boylarda. Burayı bakın arkadaşlar biraz gevşek alayım, batması zor oluyor. on tane zincirimi çekip altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kolay bir model arkadaşlar. Sıralı kum boncuklu güzel bir model. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Benim hoşuma gitti. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere arkadaşlar iki defa batıyoruz. Bakın bu şekil. Yine aynı boylarda örümceğimizi yapıp bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza geçiyorum. Yine aynı boylarda örümceğimizi yapıyoruz. Zaten yaptıkça elimiz de alışıyor arkadaşlar örümceğimizin boyunu nasıl olacağını. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. Yine örümceğimi yapıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battığımıza kapatıyorum. Burayı bu şekilde bırakacağım arkadaşlar. Üstüne geçeceğim. Onu da anlatayım. Umarım burayı anlatabilmişimdir. Bakın bu şekil. Bakın ben bunu önceden göstermedim size. Şu şekil olacak oyam. Unuttum arkadaşlar. Bu şekil olacak. Oyamızın ters yüzünden başlayalım arkadaşlar. İyi yüzü öbür taraf oluyor çünkü. Bakın bu taraftan işliyorum. Ama iyi yüzü öbür taraf oluyor. Yazmamızın ters yüzünden başlayalım. Şimdi üzerine geçeyim arkadaşlar. İpimi düğümlüyorum.
Bakın arkadaşlar, şuraya yapmış olduğumuz zincirlerimize ipimi sabitledim. Buraya şu şekilde bir örümcek yapıyorum orta boylarda. Öbür tarafa geçiyorum. Ve bu şekil kapatıyorum. Şimdi buraya bir tane zincir çekip geri döndüm arkadaşlar. Buradan örümceğimizin hepsini birlikte topluyorum. Sık iğne batıyorum. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane arkadaşlar. Bir de şuradaki zincirimizin içinden tekrar batıyorum. Bakın bu şekil oluyor. Şimdi buraya boncuğumuzu alıp boncuğumu alıyorum ve kapatıyorum, dönüyorum. Buraya boncuğumuzu dizeceğiz arkadaşlar. Sık iğnemizi de fazla e, sıkı yapmayalım. O zaman buraya batması zor olur arkadaşlar. Birazcık, çok fazla gevşek de değil, sıkı da değil. Çok sık olursa parmağımıza batırırız milimizi. Buraya arkadaşlar boncuğumuzu bu şekil diziyoruz. Boncuğumu aldım. Hiç atlamadan arkadaşlar sık iğnemizi diziyoruz. dokuz tane olacak arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz. Burayı da yine arkadaşlar şuradan zincirimizin arasına sık iğne ile kapatıyorum. Bakın bu şekil. Bakın öbür tarafı iyi yüz arkadaşlar. Şimdi buraya çok fazla uzun da değil, kısa da değil, böyle minak bir örümcek yapıyorum.
Buraya karşıya geçtim. Bakın örümceğimi yapıyorum. Bakın bu şekil. Buraya bir tane zincirimi çekip dönüyorum arkadaşlar. Buradan hepsini birlikte topluyorum. Sık iğne yapıyorum on tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir tane de şuraya arkadaşlar şu şekil batıp on bir oluyor. Buraya boncuğumu alıyorum ve dönüyorum. Bu şekil kapatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi dokuz tane boncuğumuzu diziyoruz. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bakın arkadaşlar dokuz tane dizdim. Buraya arkadaşlar milimize falan dolamadan buraya da geçip şu şekil kapatıyorum. Bakın oyamın öbür tarafı iyi yüzü arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Sıralı. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bakın şu, şu şekil arkadaşlar modelim çok güzel oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.